Kansere yakalanmamak için neler yapmalıyız? Kanser riskini azaltmak için dikkat etmemiz gereken 7 madde. 1. madde, sağlıklı ve dengeli beslenme, kansere karşı en önemli adımlardan biri. Taze meyve, sebze, tam tahıllar ve yağsız proteinler tüketmeye özen gösterin. Ayrıca, obeziteden kaçınmak için porsiyon kontrolü yapmayı unutmayın. İkinci madde, sigara ve alkol kullanmamak. Sigara içmek, birçok kanser türünün başlıca nedenidir. Aynı şekilde, alkol tüketimini sınırlamak da kansere yakalanma riskini azaltır. Üçüncü madde, düzenli egzersiz yapmak, haftada en az 150 dakika orta şiddette egzersiz yapmak, kansere karşı koruyucudur. Egzersiz, bağışıklık sisteminizi güçlendirir ve sağlıklı kilonuzu korumanıza yardımcı olur. Dördüncü madde, güneşten korunma. Güneşin zararlı ultraviyole ışınlarından korunmak için güneş kremi kullanmak ve koruyucu giysiler giymek gereklidir. Cilt kanserine karşı bu önlemler çok önemlidir. Beşinci madde, rutin sağlık kontrolleri, düzenli olarak doktor kontrolünden geçmek, erken teşhis ve tedavi şansını artırır. Kanser taramaları ve sağlık kontrolleri, olası sorunları erken aşamada tespit etmenize yardımcı olur. Altıncı madde, stres yönetimi, kronik stres, bağışıklık sistemini zayıflatarak kansere yakalanma riskini artırabilir. Stres yönetimi tekniklerini öğrenmek ve uygulamak, sağlığınız için büyük önem taşır. Yedinci madde, çevresel toksinlerden kaçınma. Kimyasal maddeler, radyasyon ve hava kirliliği gibi çevresel faktörlerden korunmak için gerekli önlemleri alın. Bu faktörler, kansere yakalanma riskinizi artırabilir. Kansere yakalanmamak için bu basit ama etkili adımları uygulayabilirsiniz. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Bu ve benzeri içeriklerin daha çok gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız.